Kanala yeniden hoş geldiniz. Şu an kriptoların ve özellikle grafiğe gelelim Bitcoin'in durumundan mutlu olmalısınız. Özellikle kanalı takip ediyorsanız mutlu olmalısınız. Çünkü ayı piyasası boyunca kanalda konuştuğumuz her şey, insanların psikolojisi, Bitcoin Spot ETF'in kaçınılmaz olması, Bitcoin için buraların kolay yerler olması, hepsi tek tek gerçekleşiyor. Dediğim gibi bu durumdan mutlu olmalısınız. Kanalı takip ediyorsanız çok daha mutlu olmalısınız. Mutlu olmayanlar var maalesef. Deli gibi piyasayı zamanlamaya çalışmayın dememe rağmen birileri 10-12 bin spot ETF onaylanmaz <laughs> diyordu. Halving'in bir önemi yok diyordu. Bak, arz artış hızının yarı yarıya kesilmesinin bir önemi yokmuş. Halving'e de yaklaşıyoruz bu arada. Bakın ayı piyasası boyunca bunları anlattım. Sadece oyunda kalanlar en büyük kazananlardır dedim. Neden biliyor musunuz? Çünkü 2017 ve öncesinde piyasaya girmiş olan insanlar var. O zamandan günümüze kadar ilgileniyorlar ve kenara 3-5 kuruş atamamışlar. Bu insanlar kimler biliyor musunuz? Oyunda kalmayanlar. Sürekli alıp satanlar. Sürekli oyuna girip çıkıp piyasayı zamanlamaya çalışanlar. Aynı şekilde 2017 civarı başlayıp inanılmaz kazananlar var. Bunlar kimler biliyor musunuz? Piyasayı zamanlamaya çalışmayıp bir miktar araştırma yapmış, kaliteli projeleri bulmuş ve onlara sürekli yatırım yapmış olanlar. Şimdi bunu neden açtım? Evet klişe ama doğru olduğu için klişeleşmiş. 2003'te S&P 500'da 10.000 dolar yatırdın ve 2022'de ne oldu? Eğer en iyi 60 günü kaçırdıysan 10.000 doların 4.000 dolara düştü. Bak düşünebiliyor musun? Bitcoin'e 2017'de giren akıllar gibi. 9 sene boyunca ilgilendin. Girdin çıktın, girdin çıktın, piyasayı zamanlamaya çalıştın. Herkes konuşurken en iyi hisseleri aldın. Ve 9 yıllık ölçekte bakarsan aslında sadece 60 gün, 2 ay kaçırdın. Ve 10.000 doların 4.000 dolara düştü. Pump'ı kaçırdın. Erken olmanın hiçbir önemi yok. Buraları atlıyorum. En iyi sadece 10 günü kaçırdın, 10.000 doların 30.000 dolar oldu. Ve peki diyelim ki sürekli oyunda kaldın. Tüm zaman boyunca borsadaydın. Devasa fonlarla vesaire yarışmaya çalışmadın. Bu şekilde pumplar genelde ani olur. Çok kısa sürelerde FOMO ile inanılmaz yükselişler olur, inanılmaz rakamlara ulaşır. Bu bir anda gerçekleşir. Bunu zamanlamaya çalışmadın. Sen zaten içerideydin, oyunda kaldın ve 10.000 doların 65.000 dolar oldu. Buna rağmen Bitcoin için 2010'da da geç kaldım, girilmez. Birkaç sentti, birkaç dolardı diyorlardı. 2013'te de geç kaldım diyenler vardı. 2015'te de geç kaldım diyenler vardı. 2017'de de, 2019'da da, 2022'de de, şu an 2024'te de insanlar acaba geç kaldım mı diye soruyorlar. Bu soru ne zaman bitecek biliyor musunuz? Bitmeyecek. Milyonlarca yürek, akıllarda tek bir soru. Geç mi kaldın? Hayır. Neden mi? Apple 15 yıllık bir şirketken bir hissesinin fiyatı ne kadardı biliyor musunuz? 20 küsür sentlerdeydi. 15 yıl geçmiş. Çok fazla. Biz shitcoin veya shit hisse kovalayalım. 15 yıldan sonra %70 bine yakın yükselmiş. Şu an 190 dolara yakın. Apple gibi yabancı hisselere Quantfury üzerinden ulaşabilirsiniz. Ben oradan portföyümü farklı varlıklarla çeşitlendiriyorum. Ama belki geç kalmışsınızdır Apple'a. Kim bilir. Devam edelim. Sağ üstte Nvidia yazayım. Nvidia hissesine gidelim. 14 yıllık bir şirketken hisseleri 4 dolardan azdı. Sonraki 10 yılda %17 bin yükseldi. Ve olay şurada. Ne Apple tüm insanlar için ne de Nvidia tüm insanlar için. Bunlar birer şirket ve pazar payları var. Birbirlerinin rakipleri var. Sürekli rekabet ediyorlar ve sürekli bazı şirketler çöküyor. Sadece belli kesimlere hitap ediyorlar. Bazı müşteriler kimilerini tercih ederken bazıları diğerlerini tercih ediyor. Müşterileri için her gün savaşıyorlar. Gerek daha iyi reklamlarla, gerek lobicilikle, yani büyük riskler var. Bam, bir şirketle alakalı gümrük vergisi gelir. En çok ihracat yaptığı ülkeyi kaybeder. Bir anda gelirleri %80 düşer. Kendi ülkesinde vergi oranları artar, rekabete yenik düşer. Siyasette daha fazla gücü olan şirketlere kaybedebilir, iflas edebilir. Ama Bitcoin'in rakibi yok. Çünkü Apple da fiyat para birimlerinin jeopolitiğin riskinden kendini ayırmak, fanusun dışına kaçmak için kasasında Bitcoin tutacak. Nvidia'da, Tesla'da yaptı, Microsoft'da. Bitcoin herkesin. 15 yıl oldu çıktığından beri ve her yıl sürekli insanlar geç mi kaldık diyor. Hayır, hiçbir zaman geç değil çünkü insanların çok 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 ufak bir kısmı gerçekten blockchain kullanıyor, on-chain işlem yapıyor. Hayatımızda hala çok yeni. Bir kişiye, bir gruba, bir ülkeye, bir siyasi görüşe değil, herkese hitap ediyor. Arz artış hızı 4 yılda bir kesiliyor. Kıt, insanların ihtiyacı olan ve sürekli büyüyen bir varlık. Böyle bir varlıkta geç kalamazsın. Elbette her şey Bitcoin değil. Sadece bir şeyin spot ETF'i kaçınılmaz diyordum. O da Bitcoin'di. Emir ama şurada biri var bak onaylanmaz diyor. Sana da atayım mı gönderisini? Şimdi Ethereum için kaçınılmaz demiyorum ama güçlü bir ihtimal. Açıkçası hala güçlü görüyorum. Evet, Bitcoin bambaşka çünkü bir şirket değil. Bir proje değil. Ethereum bir girişim. Ethereum'de işler iyi gidiyor. Çok iyi bir token ekonomisi. Şimdi EIP 4844 var. Proto Danksharding, yani Ethereum rollups'ları ucuzlayacak. Bu da onların kullanımını arttıracak. Ethereum katman ikilerinin kullanımının artması gas fee olarak Ethereum alındığı için Ethereum'un da kullanımının artması anlamına geliyor. Bu yüzden iyi bir gelişme. 500 gündür deflasyonistler. Bu yakımların sebebi, yakılan Ethereum'ların çıkarılan Ethereum'lardan daha fazla olması sebebi daha fazla kullanılması. Mesela BNB değerlensin diye Kasadaki parayla BNB alıp onu yakıyorlar. Evet, bu da yakım. Dolaşımdaki arzı azaldığı için fiyatı için olumlu. Ama bu suni bir yakım. Dışarıdan bir elle müdahale ediliyor. Kasadaki parayla BNB alınıp yakılıyor. Buradaki yakım kullanımın deli gibi olması. Burada kod var. Trust the code. Kullanım arttıkça yakılıyor. Bu yüzden çıkan Ethereum'lardan daha fazla Ethereum yakılıyor. Ethereum'da her şey yolunda. Ama grafikte şunu görüyoruz. Bu konuştuklarımızı pek takip etmiyor. Çünkü bir süredir Ethereum Bitcoin'in altında performans gösteriyor. Şimdi önümüzdeki süreçte Bitcoin'in hala iyi performans göstermeye devam edeceğini ama bu grafiğin artık tersi yönde hareket etmeye başlayacağını, bu gidişatın tersine dönüp Ethereum'un daha iyi performans göstereceğini düşünüyorum. Elimizde veriler var az önce gösterdiğim gibi. Bundan sonrası yapmamız gereken bir zen ustası gibi beklemek. Değil, bekleme lüksümüz yok. Çünkü etraf deli gibi potansiyel kaynıyor. Sürekli yeni şirketler kuruluyor, birileri milyonlar kazanıyor. Her yer fırsatlar dünyası. Bu yüzden beklemek, boş durmak gibi bir şey yok. Kanaldaki prensipler aynı. Her boş vaktinde fiziksel sağlığına dikkat etmek için gereken şeyi yapacaksın. Mental sağlık da önemli ama fiziksel sağlık buraya açılan kapı. Buranın temeli. Ben hiç çok mutlu, sürekli enerji saçan bir obez görmedim. Ve aynı şekilde hasta olmuş, çok enerjik, mental sağlığı harika, çok mutlu birini görmedim. Bunlar gerçekler. Bunlar dışında kendine deli gibi yatırım yapıp daha fazla para kazanmak. Bu yüzden bekleme lüksümüz yok çünkü sürekli dünyada bir yerde fırsatlar var. Bunu bilirseniz her durduğunuz boş vakit size batar. Oh, akşam dizim başlıyor, 3 saat bunun başında kaldım. Demek ki her yerde fırsat varsa, sürekli bir yerden bir yere, özellikle kripto para piyasasında para akıyorsa, kendimi geliştirmediğim her vakit, öğrenmediğim her vakit ben binlerce dolar kaçırıyorum diyeceksiniz ve boş durduğunuz her vakit size batacak. Çok fırsat var. O fırsatlardan biri bu tweette bahsettiğim Hindistan. Şimdi bu yaklaşık 2 ay öncesinin haberi ama ben Hindistan'dan, Çin hisselerinden bahsetmeye başladığım zamandan beri bahsediyorum. Şimdi bir girişimin büyüdüğünü görürseniz, değerlendiğini görürseniz bu onun kusuru olmadığı anlamına mı gelir? Hayır. Ethereum kusursuz mu? Hiç de bile değil. Veya bir hisse senedi. Tesla kusursuz mu? Değil. Airbnb kusursuz mu? Elbette değil. Ama insanlar iyi işler yaptığını görüyor. Bu yüzden paralarını buraya yatırıyorlar, yatırım yapıyorlar ve değerleniyor. Bunu şimdi ülke bazında düşünelim. Hindistan'ın elbette problemleri var. Hijyeni kastetmiyorum. Hijyen cepte. Kesinlikle hijyenik olarak daha iyi işler çıkarabilirler. Şaka bir yana siyasi problemleri de var. Ama gerçekten doğru yaptıkları işler fazla. Bu GDP per capita, kişi başına düşen milli servet. Zaten nüfuslarından dolayı GDP yükseliyor. O elbette kişi başına zenginleştikleri anlamına gelmez. Ama Hindistan'da GDP per capita da yükseliyor. Kişi başına düşen milli servet de exponential katlanarak gidiyor. Bu da İngiltere ile bir karşılaştırma.
Burada dediğim gibi çok iyi bir demografik yapı, modern üretime geç olsa da hızlı bir şekilde geçiş, büyük tüketim talebi. Çok önemli çünkü üretimin olması için tüketimde olması lazım. Kimse tüketmezse üretenler kazanmaz ve bu yüzden üretim yavaşlar, durur. Bu yüzden demografik yapı çok önemli. Yaşlı nüfuslu ülkelerin üretimleri de büyük ölçüde düşmeye başladı. Şimdi bu zamana kadar fakir, güçlerinin yettiği birçok ülkede gelişimi önleyip yaşlı nüfustan çok tüketim talebi olmadığı için ihracat yaparak kapatıyorlardı. Ama bu da artık çok olmamaya başladı. Şimdi düşün. Bir kahve otomatı fabrikası kuruyorsun. Kahve otomatları üretiyorsun. Şu an olduklarından daha iyi teknolojiye sahip diyelim. Bir ülke yaşlı nüfus 10.000 adet orada satabilirsin. Ufak bir pazar. Demografik yapı da çok iyi değil. İnsan nüfusu artmıyor. Başka bir ülke daha düşünelim. Bir tarafta 10.000 iken diğer tarafta 1 milyon adet satabilme ihtimalim var. Hangisinde teknolojik gelişime daha fazla katkı ayırırsın? Burada 1 milyonluk pazarda satarsın, üretirsin, satılır, üretirsin, satılır, para kazanırsın, daha iyisini üretirsin, Ar-Ge'ye daha fazla ayırırsın, daha iyisini yapmaya çalışırsın, otomat teknolojisini bir üst seviyeye çıkarırsın. Çünkü burada karşılığını alabiliyorsun. Bu yüzden demografik yapı çok önemli. Bunlar dışında dünyanın en çalışkan iş gücü ve çok kritik ABD ile iyi ilişkilere sahipler. Quantfury'e India yazarsak Hindistan hisse senetleri de var. Onlardan da konuşacağım. Ama kafam rahat etsin, zaten portföyün bir kısmı çeşitlendirme ve koruma amaçlı. Burada da potansiyel görüyoruz. Ben şirket seçme derdine girmeyeyim. Benim için profesyoneller yapsın, bununla mı uğraşacağız diyorsanız iShares'in Hindistan ETF'i var. Fena performans göstermemiş, son bir yılda %20 %30 yukarıda. Sadece çeşitlendirme ve risk bölme amaçlı. Unutmayın, ilk kural cephaneni koru. Savaş alanında cephanesiz kalma. Genel olarak Bitcoin ve kripto piyasasında da elimizde yükseleceğine dair çok fazla işaret var ve insanların çoğu bunu görmüyor. Aynı Bitcoin 16 binlerdeyken 20 binlerdeyken olduğu gibi. Bakın mahşerin 4 atlısı aynı anda ilerliyor. Nisan'da halving, Mayıs'ta Ethereum Spot ETF kararı, ABD'de seçimler ve mevcut ABD başkanlarının seçimi kaybetmeye en çok meyilli oldukları zaman, ekonomide işlerin kötüye gittiği, resesyon olduğu zaman. Mevcut yönetim bunu hiç istemiyor. Son istedikleri şey ekonomide çarkların yavaşlaması. Bu yüzden para politikası tersine dönmeye başlıyor söylentileri var. Uzun vadedeki işaretlerden zaten bahsetmeme gerek yok. Ama yakın zamanda mahşerin 4 atlısı aynı anda geliyor. Birbirleriyle kesişiyorlar. Moiler, bir sonraki videoda görüşünceye dek boş durmayın. Kendinize yatırım yapın. Videoda söylediklerimin üstünden geçin. Daha sık haber almak için Twitter hesabımı açıklamaya koyacağım. Orayı takip edin. Burada tavşan çukurundan atlıyoruz. Okyanusun derinliklerine inebiliyoruz. Twitter'dan ise daha hızlı bilgilendiriyorum ve sadece Bitcoin, kripto değil de yatırım dışı şeyler de paylaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.